Kim kendini arındırıp temizlerse kurtulacak. Kim kendini kirletip günaha gömülürse mahvolacak. Kim kendini tezkiye ederse, arındırırsa, temizlenirse kurtulacak. Kim de kendisini kirletirse, günaha gömülürse, fucura batarsa o mahvolacak. Bütün bir yerler, gökler, güneş, ay, yıldız, bütün bir canlar eğer bir dilleri olsa da konuşsaydı şu etrafımızdaki tabiat ve doğa bize bunu söyleyecekti. Arının ve temizlenin diyecekti. Kim arınıp temizlerse kurtulacak. Peki arınıp temizleme nasıl olacak? Neyle arınıp temizleneceğiz? Hemen ardından da Salih'in devesi kıssası anlatılıyor ve arınıp temizlenmenin nasıl olacağı, günaha batmanın nasıl olacağı burada gösterilmek isteniyor. Burada bir öldürme olayı var. <clears throat> Deveyi boğazlama, saldırma, kan dökme var ve savaş var. Burada sahiplenme var. Burada mülkiyet var. Burada bu benim demek var. Burada insanlık tarihinin en büyük suçu olan öldürmek var. Öldürmek insanlıkta en büyük suçtur. Bu nedenle bütün kutsal kitapların üç büyük emri Avesta'da, Kur'an'da, Tevrat'ta, İncil'de, Hindu metinleri olan Vedalarda, Brahman metinlerinde, Konfüçyüs metinlerinde, Kızılderili metinlerinde, Sokrates'te, Aristo'da, dünyanın bütün büyük peygamberlerinin ve filozoflarının getirmiş olduğu metinlerde üç büyük günahtan birincisi öldürmeyeceksin, ikincisi çalmayacaksın, üçüncüsü yalan söylemeyeceksin. İşte burada bu anlatılıyor. Öldürmek, deveyi boğazlamak. İyi de niye deve? Ne olmuş yani deveyi boğazlamakta ne olmuş? İnsanlar hayvan kesiyor, yiyor işte. Onlar da bir deve bulmuşlar, kesmişler, yemeye çalışmışlar. Bu bize niye anlatılıyor? Deve ne demek? Nâgatallah, Allah'ın devesi ne demek? Ve bunun o günkü Mekke ortamıyla alakası ne? Bugünkü günümüz toplumuyla alakası ne? Bunların anlaşılması için sure yukarıyla bağlantı olarak düşüneceksiniz. Surenin arka planını düşüneceksiniz. Ve bize Kur'an'ın kendi bütünlüğü içerisinde anlatmaya çalıştığı bir şey var. Onu göz önünden hiç gidermeyeceksiniz. Şimdi Semud kavmi Kim? Salih peygamberin kavmi. Eski Arabistan'da yaşamış Arap halklarından birisi. Semud kavmi. Bu kavmin özelliği ne? Bu kavmin özelliği sahipsiz bulduğu her şeye saldıran, talan eden, el koyan, zorba bir idarecinin veya idarecilerin olduğu bir kavim. Sahipsiz bulduğu her şeye saldırıyor. Ele geçiriyor, işgal ediyor, talan ediyor. Bak, işgal, talan, yağma. İşgal, talan, yağma. Bunlarla ünlü bir halk. Bunlarla ünlü bir kavim. Bunlarla ünlü bir ülke. Onlara deniyor ki Salih'in devesine dokunmayın. Allah'ın devesine dokunmayın. Salih peygamber onlara diyor ki bu işgalden, bu talandan, bu zimmetine geçirmekten, bu başkasının hakkına el koymaktan, bu sömürerek yaşamaktan, gasptan vazgeçin. Bunu yıllarca anlatıyor. Vazgeçmiyorlar. Bunların işleri güçleri talan, sömürü, işgal. Talan etmek, sömürmek, ele geçirmek, gasp etmek. Zimmetine geçirmek. Yolsuzluk yani. Başkasının hakkını zimmetine geçirdiğin zaman yolsuzluk yapmış oluyorsun. Ele geçirmek. Kendi alın terinle, kendi hakkınla geçinmiyorsun. Bu diyorsun bana yetmez. Kendi alın terimle ben ancak karnımı doyurabilirim. Akşamı zor getiririm. Ayın sonunu zor getiririm. Bana daha fazla para lazım. Zengin olmam lazım. Onun için sömürü, gasp, işgal, ele geçirme, başkasına böyle bol bol parasına el koyma, rüşvet, böyle deste deste rüşvet mübah olmaya başlıyor. Çünkü başka türlü kişinin bunları elde etmesi mümkün değil. Kişinin alın teri, bir günlük emeği kişinin geçimine anca yeter. Daha fazlası için işgal, talan, sömürü, gasp, rüşvet, yolsuzluk yapman lazım. Bilgi tekeli oluşturman lazım. Bilgi tekeli oluşturman lazım. Kamu imtiyazı kullanman lazım. Faiz geliri lazım.
Veyahut da emeği sömürmen lazım. Bunlar olmadan bir kişinin para biriktirmesi bana göre mümkün değil. Şimdi onların örneği bir halktır bu Semud halkı. Aynı zamanda Mekkelilere çok benzemektedir. Çünkü Mekkeliler de ne yapmaktadır? Beytullah'ı boğazlamaktadır. Beytullah'a dokunmaktadır. Beytullah'a getirilen koyunlar, keçiler, develer ihtiyaç fazlası getirilip ihtiyaç olanlar bundan yararlansın diye getirilen ne kadar değer varsa hepsine el koymakta ve yoksulların hakkını boğazlamaktadırlar. Dolayısıyla ayette geçen Nagatallah, yani Allah'ın devesi, nuzul ortamı bağlamında Beytullah, Allah'ın eviyle örtüşüyor. Salih'in Nagatallah'ı peygamberin Beytullah'ı oluyor. Nagatallah'a, yani Allah'ın devesine, kamuya adanmış, yoksula verilmesi gereken, sahipsiz, kimsesi olmayan, herkese ait olan na dokunma. Bunu Mekke'de ne temsil ediyor? Beytullah temsil ediyor. Beytullah herkese ait olan demektir. Oraya sığındığın zaman emniyettesin. Oraya götürülüp konulan şey herkese ait demektir. Oraya götürüp bir torba un koyarsan bunu herkes yiyecek demektir. Buna kimse özeline almasın. Bu herkese adanmış olan şey demektir. Şimdi Beytullah'tan günümüze getirelim. Nagatallah, Beytullah günümüze getirdiğin zaman ne oluyor? Arzullah oluyor. Yani Allah'ın yeryüzü. Şu yeryüzünde herkese ait olan, şahısa ait olmayan, ne kadar nakat Allah varsa, ne kadar salınmış deve varsa onlara dokunmayın. Mesela doğal gaz yatakları birer Allah'ın devesidir. Onlara dokunmayın. Onları özel mülkiyetinize geçirmeye kalkmayın. Allah'ın toprağı, yeryüzü, nakat Allah'tır, buna dokunmayın. Allah'ın size vermiş olduğu nimetler, toprak, su, hava, ateş. Bunları boğazlamayın. Bunları kendinize ait kılmayın. Bunları ele geçirmeye çalışmayın. Allah'ın yaratmış olduğu can, ona dokunmayın. Kişiye dokunmayın. Kişinin bir, canına dokunmayın. Yani öldürmeyin. İki, kişinin Emeğine dokunmayın. Yani çalmayın. Kişinin emeğine dokunmayın, çalmayın. Kişinin vücudundan, maddi varlığından sonra en önemli özelliği nedir? Emeğidir yani, döktüğü alın teridir. Ona dokunmayacaksın. Öldürme ve çalma bu demek. Kişinin onuruna dokunmayın. Yani iftira atmayın. Kişinin ırzına, namusuna dokunmayın. Tecavüz etmeyin. Zina etmeyin. Bunlara dokunmayın diyor.